Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem karelerini, en özel görüntülerini, en yeni paylaşımlarını ve Yemin dizisinin setinden olan muhteşem karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni videoları hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.